Ekonomisi çökmüş ya. Neyini bahsedeyim? Çökmüş. Ev kiraları 8 lira, 9 lira, 10 lira olmuş. Bir ekmek 5 lira. Neyini bahsedeyim? Başka ne var ya?
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Melikgazi'de yaşıyorum.
Melikgazi Belediyesi'nden memnun musunuz?
Memnun değilim. Şimdi de şeye gidiyorum, Kaski'ye gidiyorum şu anda. Yolda kusur var yolda. Oraya eğri koymuşlar zamanında. Her yağmurda evi su basıyor. Onun parasını bile yapmak için benden talep ediyorlar. Ha, belediye olarak değil de örneğin Kaski'den bahsediyorum. Bir aydır tozun dumanın içindeyiz. Bir eşiyorlar, bir kapatıyorlar, bir daha eşiyorlar, bir daha kapatıyorlar. Şimdi de oraya gidiyorum.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musunuz peki?
Valla belediyelerden fazla çok alışverişim olmuyor. Yani belediyeden sadece şu anda bir aydır mahallede muzdaribiz yani. Bir aydır. Kendi işlerim var, kapattım tozdan. Tüm tozun bir aydır toz yutuyor. Tamam, zaman zaman geliyorlar, sulama yapıyorlar. Fakat tabii doğal olarak kifayetsiz kalıyor. O da tüm toz revan içinde. Hani arkadaşlar seçim yatırımı yapıyorlar zannedersem ama çilesini biz çekiyor. Durum böyle. Ülke ekonomisi de çöktü yani. Vardık biz Tayyip Bey'e oyumuzu attık. Ondan sonra zam üstüne zam. Ben emekliyim, %25 sana zam yapıyorum dedi. Meğersem kök maaşımıza zam yapmış. Bir kuruş zam bile alamadık. Şu anda kiracım, ev sahibimle işçiyim yani. Savaş halindeyim.
Pişman mısınız peki?
Vallahi ben mecbur kaldım attım. Benim gibi de çok atan var yani. Şii gelmesin, PKK'cılar gelmesin diye karşı taraf altılı masada her cins adam var dedik. Başımıza bir de bunları bela olmasınlar diye mecburen veriyor yani. Ben de doğma büyüme MHP'liyim. İttifaktan dolayı oy atıyorum. İşin doğrusu. Mecburen at.